Merhaba arkadaşlar. Bugün Ömür dün bize gelmişti. Yani bu Ömür'le birlikte, Ömür'le birlikte İstanbul'a gelmiştik aslında.
Bakın ömüş ömüş havaya bakıyor.
İstanbul'dayız şu an. Ee, şey, teyze hoşlarımın evindeyim şu an. Annemin teyzesinin evindeyim. Ee, Ömürler de zaten bize aynı anda gelmişlerdi. Birlikte geldik.
Evet.
Aynı şey servis bindik otobüste işte İzmir'den İstanbul'a geldik. Şu an İstanbul'dayız. Düğün için geldik. Şu an
Biraz aşık.
bir de yengemin annesi de burada oturuyor. Onlar da buradaydı kaç günden beri. Şimdi dün de bize gelmişlerdi. Ecem vardı. Ecemler, Ecem zaten bugün de gelecek.
Ecem bizim arkadaş. Ecem bizim kanka.
Değil mi aşkım? Ecem bize de gelecek. Tanıştırayım mı Ecem'le seni? Okey.
Burası koyayım bari.
Burada ne var? Ömür? Ay ay tamam tamam.
Burası sıkılıyor çocuk.
Ömür bak. Ne mi? Kıyamam. Çok tatlı arkadaşlar.
Ömüş buraya bak. Aa, ışık geliyor.
Bir şey olmaz, gelsin.
Güneş geliyor. Yüzüne ama. Ya buraya kay bak. Buraya koyalım. Ben buraya oturayım.
Otur.
Ben bunu çıkarayım. Şuraya koyayım. Bebek.
Kaç aylık diyeceksiniz? beş aylık.
Dört, dört.
dört değil, dört buçuk aylıktı. Haziran'da şey oldu ada. Şu an Haziran'da işte beş aylık oldu. Ay beş aylık oldu, aynen beş aylık oldu.
Ömüş.
Siz hiç espressolu milkshake içtiniz mi? Ben kankamla yani Ecem'le içtim. Avcılara gidecek. Avcılarda e, hamburgercide. Önce hamburger yedik. Ondan sonra gittik.
Aşk ya elleri.
E, o şey kakaolu milkshake aldı. Ben espressolu kahveli aldım ama kahveyi müktü arkadaşlar. Mük mük.
Ben de sadece dondurma aldım. <laughs>
Yani bunun bazıları ağrıyordu. Annem kıyamadı ona. Aldı.
Almadım. Dondurma al sadece. Abi
Bir de biz ruj almıştık. Git götürsene. Sen, sen ben kendi paramla bunları aldığım eşyaları gel. Getir bana. Aldığımız eşyaları getir. Cüzdanımda vardı. Solunda olabilir cüzdanım. Şeydeyiz arkadaşlar. Adı neydi? Ha, balkondayız ama balkonda Allah'tan böyle arkadaşlar camlar var. Camları açabiliyorsanız belki biliyorsunuzdur. Ama Allah'tan onlardan var. Kapattık ve şu an burası hamam gibi terledim. Ee, bunu, burayı açmıştık bir tane pencereyi. Çok kötü soğuk hava girmişti. Yani rüzgar biraz girmiş ama sıcak bugün hava. Rüzgar var şu an ağaçların olduğu tarafta olduğumuz için. Bak arkadan da şeyden gözüküyor. Aa öyle ne yapıyorsun? Düşeceksin. Aa yaramazlık yapma ama.
Emişe hayran emişe. Emişe kurban emişe. Heh, getirdim mi cüzdanımı?
Bir tane daha vardı.
Cüzdanımda on beş lira kaldı.
Bir tane de toka vardı, çok güzel.
Arkadaşlar ben de cüzdanımda on beş lira kaldı ya.
Bu da benim yüzüm. Ben süreceğim şimdi.
<laughs> Yenge. Al çekil bakalım.
Heh. Ne süreyim?
Al çekil önümden göstereyim. Bir de şöyle bu kopmuştu. Şurası koptu. Arkadaşlar şurası böyle koptu.
Evet.
Ama annem takacak.
Aşkım.
Son on beş lira kaldı.
Bakayım ada.
yüz kırk, yüz kırk dokuz mu?
Telefonu koysana.
Nerede?
beş yüze yakın bir şeydi.
Şey, masada öyle. Ben bir şey alacağım.
Vardı. Hepsini harcadık gitti. Çok pahalıydı.
Hani küçük hani?
Aa!
Ha orada mı?
Aa! Ömür bak ne kadar güzel.
İyi.
Tut bakayım, senin olsun mu cüzdan? Kız olsaydı verirdim. Ama sana söz cüzdan alacağım. Büyüsen, büyü benim gibi ol. Ay yedi yaşına girdin mi? Ay beş yaşına girdin mi sana söz alacağım, tamam mı? Cüzdan, erkek cüzdanı. Al. Gerçekten alırım. Yine biriktiririm ben paralarımı. Ada şey cüzdan düştü.
Arkadaş. Arkadaşlar benim tamam da tamam alacağım.
Cüzdan. Kız cüzdan düştü. Ömür, Ömür seviyor bunu.
Bakın bir sürü bir
Ada ben be, ada paralarımı da bir şey yaparım ada.
ne?
Ömür beş yaşına girince ikimiz de ona cüzdan alalım.
Ben alacağım.
Erkek cüzdanı.
Dur, annesini ben beş lira Ömer'e vereyim.
Mavi böyle sarımsı falan. Ay Beşiktaşlı alın. B J K.
Ömer'in haçlı olsun.
Beşiktaşlı.
Annesini vereyim. Annesini vereyim.
Ay Ömür düşürme onu. Yine alırız yoksa.
Annesini vereyim.
Ama alırız. Bir şey olmaz.
Annesini vereyim.
Alalım. Yerden alırız yani. Ay aşkım acıdı mı? Ay. Aa düştü. Adı ne yapıyorsun lan? Allah. Aa dede.
Ne? Ben küçük eskeri seveyim ben be.
S.
Ne?
Ama kafasını elleme ama.
Tatlı hem
Evet kafasını elleme ama.
tatlı. Hı. Oo. Niye? Kı kızdı mı?
Kız, kızmadı. O dedi ki merhaba sanırım dedi.
İyi. Hı.
Evet. Bu bizim kuzenimiz. Öpemem ama güçlü da. Hı.
Evet öpme.
Seviyor mu bunu?
Ne?
Seviyor.
Bunu seviyor mu?
Seviyorum. Bu benim tabii kuzenim ya. Benim tatlış kuzenim.
<laughs>
Bu dede dede.
O tamam tamam aşkım aşkım.
Ömür bu dede.
Bak dayının dedesi, yani Tugay abinin dedesi.
Evet.
Dayımın dedesi yok da.
Abla.
Aşkım aşkım aşkım, oy kıyamam kıyamam.
Ay yüzüm büyüdü.
Yüzünden bozdu. Kıyamam.
<laughs>
Aşkım. Düşme.
Abi düşürse ya olur.
Bir şey olmaz.
Artık düşüremez.
Ha, aynen aynen öyle yapalım. Çok mantıklısın, mantıklı. Ömür arabamda açacağız, sonra açarız. Arabamda açacağız. Seviyorum kitlere mança. Kit kit. Kit diyorum.
Ömür sakalları tatlı.
Ömür'ün pembe sakalları ama ağzına sürme onu.
Yoksa zaten ağzını sokmaya çalışıyor bu eşek.
Mikroplu ya. Sokmasın. Su içeriden geliyor ya.
Gerçek.
Ağzına.
Evet, böyle bunu, bunun çıktı.
Aşkım ağzına sokma.
Elini. Alican nereye gitti?
Dur Ömür şuradan şöyle yapacağım.
Ha iyi.
O yapmıyor.
Hı? Kahvaltı yapmıyor Ben orada yaparım. Orada mı yaptın? Ha.
Abla bence vermeyelim, elinde tüyü kopuyor, ağzına sokuyor sonra.
Bakayım var mı? Yok yok.
Sadece bunu oynasın. Bununla oyna.
Tamam ona oynasın. O bir de tüylü ya, ağzına ağzına kaçar. Arkadaşlar tüy daha küçük ya. Ondan.
Bakın tüyü yumuşacık.
Daha şeyleri bitmemiş.
Emir. Sen öyle. Eh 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 eh.
Vurmasına da. Yazık eli acıdı eli. Çekil de şuradan da git çekil.
Eh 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 eh.
Kamera gözükmüyor Ömür.
Eh eh eh. Böyle bir şey.
Gözüksün, yakışıklı gözüksün.
Bence de aşk gözüksün.
Kendi elime yapıyor. Aa, aman tanrım düştü.
Düştü.
Aman aman tanrım, aman aman tanrım. Bu çocuk ne güzel tatlı bir çocuk. Ömür sen çok tatlı bir çocuksun.
Evet, çok tatlı. Şık gibi ya.
Ömür sabret. beş ay, ay altı aylık oldu mu oturarsın. Oturursun. İstediğin gibi davranırsın. Aa, yedi aylık olduğunda on aylık, yedi sekiz falan olduğunda sanırım yürür ya. Ay yürür diyorum.
Evet.
Şey emekler. Hapşurdun oraya doğru hapşur.
Aşk yapıyor.
Ama öyle yine de yapma, kaçar.
Aşk böyle.
Eee canım ben.
Aşk böyle. Aşk oyna.
Ay ay oynamasın da çekiyor, bir de kıl kaçar.
Neden?
Ay bir de.
Doğru söylüyor. Ben böyle. Acımıyor bu çünkü çok da çekmiyor. Şey. Arkadaşlar Ömür okula gidince kızın saçını çekecek.
Çekeceğim lan. Hocam bi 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 bi.
Tamam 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 tamam. Tamam dur anne.
Piş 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 piş.
Ay ay ay. Ay. Ay ama.
Ama ağzına almak yok değil mi Ömür?
Ayrım açtı biz kapatıyoruz acaba.
Ay ay.